Meclisteki durumla ilgili, ya tabii ki mecliste e, bakarsanız Cumhur İttifakı'nın unsurları görünüyoruz. E, on üç AK Parti, dört M H P Milliyetçi Hareket Partisi, sekiz de Büyük Birlik Partisi olarak biz varız. Toplam yirmi beş meclis üyemiz var. Tabii zaman zaman ya şey olsun, eleştiri olsun ya da hatamızı, yanlış yaptığımızı ya da yanlış yapmamıza sebep olacak durumları önleyici tedbirler olsun. Biz eleştiriye hep açığız. Ben şimdi gittiğim yerlerde bile gençlere soruyorum. Çocuklar, bir isteğiniz var mı, bir öneriniz var mı, bir eleştiriniz var mı diye soruyorum. Biz eleştiri açığız. Ama eleştiri hakaret noktasına gelirse ona karşıyız. Kimse kimseye hakaret ettirmez. Kendime de hakaret ettirmem. Şunu söyleyeyim. Ben e, burada seçilmiş bir belediye başkanıyım. on altı tane belediye başkanı her ne kadar seçilmişse ben de o kadar seçilmişim. Burada milletin vermiş olduğu yetkiyle hareket ediyorum. E, bu yetkiyle birlikte de yapmam gereken görevleri e, imkanlar ölçüsünde yapmaya gayret gösteriyorum. Şu ana kadar dokuz tane projemizi hayata geçirdik ve e, geldiğimiz günden bu zamana seksen beş milyonluk bir yatırım yaptık. Yani ödediğimiz borçlarla birlikte bir yatırım yaptık. Bu, bu da güzel bir şey. Erenlerimize hizmet etmek istiyoruz. Mecliste zaman zaman gerginlikler olabilir ama hiçbir şekilde e, böyle e, böyle çok çetin bir şekilde. Benim meclisim e, çok, çok şeffaf. Canlı yayın yapıyoruz. Basın mensupları geliyor. E, muhtarlarımız geliyor. Okuldan öğrenciler geliyor. Vatandaş merak etmeye başladı. Vakat, vat, benim her meclisimde yirmi beş tane meclis üyemiz var. E, benle yirmi altı kişiyiz. E, en az yüz kişi de vatandaşlardan var. Bu güzel bir şey. E, vatandaşlarımız, e, hemşerilerimiz seyrediyor. E, ne yapılıyor, ne ediyor görüyor. Bunlar güzel şeyler. Öyle bir gerginliğimiz zaman zaman oluyor ama çok da olmuyor.
Başkanım, ben daha ziyade şunu soruyorum. Dediniz ya, e, huzur şehri Erenler. Ben eleştiriden ziyade sizin projelerinize, yapacağınız atılımlara, Erenler adına kazandırmak istediğiniz hizmetlere destek veriyorlar mı, köstek mi oluyorlar? Ben daha ziyade bunu soruyorum. Eleştiri her zaman olur, o başka. Yani bu parti ve size destek mi oluyor? Tam anlamıyla köstek mi oluyor?
Ben meclise erenlerin yararına olmayan hiçbir konuyu getirmem. E, er, ya da hukuka aykırı hiçbir konuyu getirmem. E, ve onları, o insanların da, e, meclis üyelerimin de bunu desteklemelerini beklemem. Getirmiş olsam bile. Böyle bir konuyu şimdiye kadar getirmedim. Geçen bir satış meselesi vardı. O, o konu gündeme geldi. E, reddedildi. Halbuki erenlerin yararına yapacaktım. E, yani orayı bir kaynağa çevirip diğer projelerimizi daha aktif hale, daha hızlı hale getirmek istiyordum. Olmadı. E, ben de teşekkür ettim kendilerine. E, neden olmadığını da sordum. E, Nedenlerini de e, inceledik ve teşekkür ettim. Yine de teşekkür ettim bu şekilde. E, biz burada e, yaptığımız Erenler'in faydası olan her şeye e, evet diyeceklerini tahmin ediyorum. Umuyorum ki kendileri de öyle söylediler. Erenlerin faydasına olan her şeyi. Şu ana kadar böyle büyük projeleri biz e, mesela e, şeyle alakalı bu satışın dışındaki diğer projelerimiz vardı, e, çalışmalarımız vardı. E, Pazartesi günkü meclisimizde onların bir kısmı tamamen onaylandı ve çoğunlukla onaylandı. Böyle meclisimizde ufak tefek sıkıntılar her mecliste olduğu gibi bizde de oluyor ama böyle büyütülecek çok böyle afaki şeylerimiz olmuyor.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.